Evet arkadaşlar, ben Can ve bugün arkadaşlar lanet olası Strike of Kings'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Nefes almadan bunu söylemek çok zor arkadaşlar. Evet, biraz hızlı başladığımı biliyorum videoyu, biliyorsunuz ki. Bugün Omega ile oynayacağız, lanet olsun. Ee, bildiğiniz üzere yani Gildur en iyi tanklardan birisi. Hatta en iyi tank direkt. Ee, ondan sonraki en iyi tank da bizim e, Omega. Evet, Omega robot. Robot! Robot! Bugün onunla oynayacağız, evet. Oo, çok havalı. Bir de bunun şeyi var. Hero Kick. Heroic. Öyle bir boku var. Her neyse. Oyuna girelim, lanet olsun. Evet. Oh yeah. Şu ikisi de ikisi de başlayalım hadi. Evet, artık başlayabiliriz adamım. Başlayabiliriz. Omega ile oynayacağız, evet. Omega bayağı güçlü açıkçası. Güçlü dediğim canı fazla. Aralım. Pek de oynamıyorum zaten. Kardeş, tank almayın, ben tank alıyorum. Tank almayın. Tank almayın. Bak bize ne lazım, ne lazım bize? Bir savaşçı lazım. Evet, savaşçı maymun birisi almış. Evet maymun. Evet maymun. Buna şey alalım biz. Ama bakın arkadaşlar, hız özelliğiyle bunun şey e, bir tane özelliği var. Onu kullanınca ışık hızında ilerliyor arkadaşlar. Çok hızlı oluyor. Ve bu çok işe yarıyor. O yüzden hızlı kullanacağım ben. Herkes şifa almış ama boşver. Şifanın amık. Woo! Kola bak. Şu kola bak. Alına bak. Oh my god. Nasıl uçuyorsun amık lobu? Daha o keşfedilmedi. Geri zekalı. Gelecekte yaşayan pezevenk. Bunlar tank almamış. İki tane savaşçıları var. Bir tane suikastçı, iki tane de okçu. Bizde ne var? İki tank, bir tane savaşçımız var. Bir, iki tane de büyücü. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Butterfly. Butterfly. Wolverine. Zenith. Labu. Fennec. Labu. Tain. Vera. Omega. Natalia. Oh my god. Evet. Bizde bir tane tecrübeli varmış. Bizim tabii ki Omega ile hiç oynadığımız, oynamadığımız için bok gibi şu anda. Ee, bronz gözüküyor. Evet. Bronz değil la bu. Ne bu? Ne lan bu? Ne lan bu? Hero menüsünden hero temalarını değiştirebilir ve satın alabilirsin. Bunu şu anda beş yüz bininci kez görüyorum. Evet, lanet olsun. Evet, Omega'yı da kaslandıracağız, güçlendireceğiz o pezevengi. Ve önüne gelen herkesin ağzına sıçacak. Evet, güçleneceksin Omega, güçleneceksin. Havalısın aslında ama canın fazla. Ne işe yarar? Tanksın anasını satayım. Fiziksel saldırı almak istiyorum ben. Ve bu, evet. Dur dur dur. Bu mu? Fiziksel hasar verir diyor. Bu ne veriyor? Fiziksel hasar verir. Ananın nikahı. Bir dakika. Hmm. Bu neymiş?
Ha. İlk özelliğiymiş anasını satayım. Ben de ikinci özelliği açtım. Kendime bak. Sıçarım ağzına. Baya, oha bayağı vurdu lan. Vallahi bayağı vurdu ya. Acayip vurdu. Vay Zanis'i kesiyorum. Zenis kaçma bebek. Kaçma benden. Neyse telife girmek istemiyorum. Oh yeah. Oh yeah. Depar. Cambaz. Can kazanımı. Yeah bebek. Yeah, bakın şu anda ışık hızında. Yok lan taşak. Bokumu yiyin. Ben Omega. Kalkanım şekil ha. Kili de ben aldım. Bayağı güzel oynuyorum. Evet, Omega şekildir. Güzel bir tank açıkçası. Dur ama kaşınıyor. Göbeğin kaşınıyor. Heh tamam. <laughs> Niye bunu söyledim hiç bilmiyorum neyse. Ortada bir tanka ihtiyaç var. Oraya gitmem gerekiyor adamım. Üste üstte Natalya var galiba. Evet Natalya. Can kazanımı almak istiyorum. Can kazanımını kazanımı boktan bir şey. Güzel işte. O bok güzel. Şekil yani. Bayağı vuruyormuş lan bunun ikinci özelliği. Bayağı şekilsin adamım. İşe yarıyorsun. Nice to me. Bunu kim söylüyordu lan? Nice to me. Galiba Yorn söylüyordu. Kim söylüyordu lan? Hatırlamıyorum. Bu söz kimin amık? Yanım az. Canım az. Canım kaç? dört bin eben namı. Yine fazla. üç levellik birine göre iyi yani. Siz hayırdır lan öç. Aa, siz hayırdır. Siz hayırdır geberin. Geberin. Sokuk. Sıçmık kaçarsınız işte böyle gerizekalılar. Ağzınızda sıçarım. Siktirin gidin. Tövbe estağfurullah. Küfür etmek istemiyorum amık. Kaç kaç. Neyse ki kalkanım var. Oh yeah. Okay, şifa alsaydım senin canını doldurabilirdim ama kusura bakma. Fuck it nedir ya? Fuck it. Fuck it. Ezdi geçti bebek, oh yeah. Evet amık minyonları geberin. Geberin. Ama üç yüz can var. üç yüz can alalım. üç yüz can adamdır. İyidir. Hadi biz buraya. Göbeğimden ses mi çıktı benim? Ananı satayım. İmdat. Gerizekalı ne üstüme mal gibi geliyorsun ya. Sen gerizekalısın. Aa! Help me. Help. Ananı hıza basacaktım. Gerizekalı. Kaç saniye bekliyoruz? on üç saniye. Bana ne, videoyu durdur. Orta kule saldırı var. Evet. Bakın şu anda hızını kullanacağım. Evet. Evet. Işık hızında ilerliyorsun. Mübarek hayvan gibi. Ananı satayım. Ah hayvan gibi vuruyor amık. Au! Dur dur dur. Bunda canı dolmuyor muydu? Bunda mı doluyor? Amık. Geberin. Geberin.
Öleceğim gene gerizekalılar. Neden kasıyor? Kasma amıklovu. Kasma. Bak ağzına sıçarım. Buraya kadar geldin. Şöyle canımı doldurayım. Fuck it nedir ya? Fuck it. Anasını satayım. Fuck it. Sik diyor bildiğin. Tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse ya, bu ne böyle ya. Arkadaşlar bir de iş, işkur şey diyor. Ee, YouTuber yetiştireceğini söylüyor. Ne kadar doğru ne kadar gerçek bilmiyoruz ama YouTuber iyidir. YouTuber iyidir. Gelecek. <laughs> Gelecek tecavüze uğruyor. <laughs> YouTuber yetiştiriyorlar ya. Böyle şey mi olur? Canım niye benim az bu kadar? Lanet olsun. Üste gidelim lanet olsun. Gelene kadar da video dursun. Evet canımız doldu ve hızımız var şu anda bakın. Du du du. yirmi yedi saniye mi? Ananın. Hızlanmamız gerek dostum. Gidiyoruz Pokemon. Karı kaçıyor. Yakala onu ve getir bana. Poke topunun içinde çok iyi şeyler yaşayacağız. İnan bana. Bayağı kafiye attım şekil. Bin can alalım. Of yeah. Gelin lan buraya ibneler. Gerizekalılar. Iı, geberin. Geberin gerizekalılar geberin. Salaklar ölüm. Iı, idiot. O bizim e, minyonmuş. Her neyse. Pezevenk kaçıyor. Pes, pasif bekleme süresi. Pasifin pek işe yaradığını düşünmüyorum ama ne işe yarıyor şu pasif hiç anlamadım. Bir ara araştırmalıyım. Bir ara değil şimdi amuklobu. Gerizekalı. Hep akılsız şeyler söylüyorsun gerizekalı. Hadi kuleye dalalım. Ananı satayım kaç. Kaç. Salak ya sokuk. Ona vurdum yanlışlıkla. Gerizekalı ya. Valheim lan bu. Ananı satayım. Kaç. Madem o kadar gelmek istiyorsunuz gelin lan. Pezemekler ya. Sıçtımın salakları geberin. Geberin. Ben Omega herkesi yererim. Yenerim. Yererim. Neyse şuradan üste gidelim lanet olsun. Aşağıda fanteziler oluyor. Oraya gitmem gerek. Pezemekler orada. Yardım ihtiyaçları var. Sizi kurtaracağım adam. Ne haber lan gerizekalı?
Oh yeah.
Canım kaç? altı bin. Oh my god.
Hadi gidelim. Vay. Vay.
<laughs> Ne oluyor lan? Ben ne ara deparo kullandım? bin iki yüz can. E benim namı candır ya. Şuna bak yedi bin canım var anasını satayım.
Hadi gidelim aşağıdan aşağıdan ağızlarına sıçarım onların. Oh yeah. yedi bin can.
yedi bin can. Oh yeah. Oh yeah. Oha ortaya saldırı var. <laughs> Ağzına sıçayım. Ortaya dalıyorlar. Labu sen oraya git. Labu ismine tüküreyim. Maymun ya, maymuna benzeyen pezevenk. Maymun kırmızı insanla anasını satayım. Ne yapmışsınız siz? Ruslar. Ne yaptınız amıklovları? Gaz odası amık uyutmuyorlardı insanları, gerizekalı şerefsizler. Pezevenkler sizin hepinizi katte ananı satayım. Amık beni siktir git. Aaaav! Geber. Geber canın az zaten şerefsiz.
Ağzına sıçtımın malı seni. Geber. Geber, canı fazla benim. Şerefsiz ya. Pezevenk. Şimdi kaç, yarrağı yedik. <laughs> Tövbe estağfurullah. Kaç. Kaç Pikachu kaç. Sen kimi yakalayabileceğini sanıyorsun gerizekalı? Beni değil. Oh yeah. Işık hızında ilerliyorduk. Oh geberin geberin. Fuck you nigga. Seni sersemlettim bebeğim. Oh yeah. Oh, geberin. Geber. Geber amıklabusu. Sokuk. Kaçıyor pezevenk. Yakalayın onu, ağzına sıçın onun. Ona değil salak. Aa kaçma pezevenk kaçma. Bunu ben almak istiyordum. Pikachu. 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 Gerizekalılar bok yoluna gidiyorsunuz salaklar ya. Bok yoluna. Bok. Bok. Bildiğim bok. Salaklar. Ama ibne geldi ibne. Can kazanımı alayım ben. Şuradan evet can kazanımı candır. <laughs> Zaten ne anlıyorsun anasını can kazanımından. Her neyse ya, bu nedir ya? Geberin amık minyonları. Amık minyonları. Amık! Bak burada şerefsizler grubu var. Onların hepsini öldürmemiz gerek. Adamsın Omega, adamsın. Kuleyi aldık. Oh yeah. Bak burada labu var. Şerefsiz. Akıllanmamış. Öç. Şu anda kombomuz açık. Bak şurada pezevenk saklanıyor. Saklanıyor sanmıştım. Sokuk oradaymış. Kuleye dalın. Kuleye dalın askerler. Kuleye dalın. Bana o kadar meraklısın salak. Gel lan sokuk. Gel lan. Kaçma lan. Saldırıyordun ya. Şerefsiz. Öç. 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 Geber ya. Amık minyon. Çok az vuruyoruz. Kaç vuruyoruz lan biz harbiden? üç yüz kırk beş. Yine iyi vuruyoruz aslında ha. Az vuruyoruz ama olsun. Au! Kaç ışık hızı. Oh yeah. Işık hızı bebeğim. Woo! Işık hızı etkili oluyordu. Ben kaçmak için kullanıyordum ışık hızını. Yeah motherfucker. Yeah motherfucker. Yeah. Şuradan üste gidelim ve videoyu durdurup geri gelelim. Oh yeah. Geri döndük, lanet olsun. Lanet olsun. Ormanın arasında bir yerlerdeydik. Dışarı ana yola çıkmıştık. Medeniyeti ilk kez görecektim. Meraklıydım. Ben robottum. Evet ben robot. Omega. Adım da Omega zaten. Kodlamışlar beni. Ağzıma sıçmışlar.
Vay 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 vay.
Boşu boşuna kullandım. Burada Valhein'in olduğunu sanıyordum. Lanet olsun. Bok yoluna gitti özellik. Bok yoluna. Bok. Amına amına amına. Zevk alıyorum hareket çekmekten. Amına.
Amına, oh yeah.
Oh yeah, boşver. Geberin, geberin. O kadar matkapla vuruyor sokuklar, ölün ya. Geri zekalılar geberin. Ama milyonları. Ölmüyorlar ya. Kaç vuruyorum lan ben? üç yüz altmış bir, on iki bin canım var. Oha anasını satayım. Cana bak hay mübarek. Oh, on iki bin can kimde var lan? Kimde var? Oh yeah. Biraz daha can gerek. Biraz daha mı? Oh yeah. Zaten coşarız lan biz. Biraz daha can alırsak. Şuna bak anasını satayım. on iki bin can kimse de yok anasını.
Bende var, oh yeah. Oh yeah.
Oh yeah. Geberin, on beş dakika oluyor video. Geberin, teslim mi olsak? yirmi bire on bir yeniyoruz açıkçası ama.
Bilemiyorum, bok da çıkabilir yani şimdi. Bakayım canıma. on iki bin ebenin amı.
Her neyse gidelim buradan. Pikachu ana kulelere doğru gidiyorduk. Onların ağzına tükürecektik. O lanet olası pislikleri gebertecektik, evet. <clears throat> Geberin o milyonlar. Çok az vuruyoruz lan, bu ne böyle ya? Lanet olsun, daha fazla vurmamız gerekiyordu bizim.
Wee.
Şerefsiz direkt geldi pezevenk. Öç. Ağzına tükürdüm salağa. Kaç vuruyorsun lan ibne?
Au!
Işık hızında. Oh yeah bebeğim.
Wee.
Bok yetişirsin amık seni. Aa, salak. Gerizekalı labının peşine düşmüşler. Labu kurtul onlardan. Adamsın sen, kurtulursun. Tamam mı? Kurtulsun labu. Ha? Labu.
Labo!
Labu bizim burada. Tamam okey. Labu yaşıyor. Benim kalkan niye ikide bir gelip gelip duruyor hiç anlamadım, her neyse. Boşver, kalkan zarar vermez. Kalkan iyidir. İyidir, adamdır kalkan. Ananı satayım. Ne oluyor kardeş burada ya? Korktum lan.
Kardeş.
<laughs> Ne oluyor lan?
Kardeş ne olur ama korktum.
Aha. Burada neler oluyor? Fantezi yaşıyorlar insanlar. Geliyorum, hepinizi öldüreceğim. Aa, aa, ölüyorum. Yaşıyorum bebek. Oh yeah.
Beni bulamazsınız salaklar.
Kesinlikle canavarın yanında değilim. Karanlık avcının yanında değilim kesinlikle. Kesinlikle oraya gelmeyin.
Evet gerizekalılar.
Her neyse videoyu durduralım.
Wee, wee, wee.
Arkadaşlar tecavüze uğruyor bizim yüz. O yüzden savunmamız gerekiyor. Bak burada Amurlu şerefsiz. Nasıl saldırıyor amına kodumun. Tövbe estağfurullah ya. Geber lan ağzına sıçtımın gerizekalısı. Sıçtımın malı. Geber. Geber, yardım edin, yardım edin, onu öldürmek üzereyim. Woo! Kaçma şerefsiz.
Ah pezevenk. Geber. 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 Sokuk. Kaçma. Üç. Üç. Öl üç. Abi insanlar ne kadar şerefsiz. Lanet olsun. Lanet olsun. Devam ediyoruz. on beş bin canım var. Oh yeah. Sokuklar. Neyi ben savuruyorum onu hiç anlamış değilim ama her neyse artık. <laughs> Her neyse. Bakalım şerefsizler burada, evet. Kaçma lan, ağzına sıçtım. Peşimden gelen tecavüzörler kaçın. Piç. Yeter ya, yeter, ölmekten bıktım anasını satayım. Şuna bak, dört kere öldüm anasını satayım. Dört kere öldüm. Dört kere. Evet arkadaşlar, yenildik. Ee, açıkçası tahmin etmiştim yenileceğimizi. Ee, kusura bakmayın, biraz kötü oynadım. Ee, küfür ettik yani. Her neyse, Omega ile siz belki de iyi oynayabilirsiniz. O yüzden denemeyi unutmayın Omega'yı. Buyurun aşağı görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye, like, abone olmayı unutmayın. Oh, fail oluyorum lan bitirişte bile. Anasını satayım. <laughs> Bye bye.